Peacemaker 2. sezon finali neden berbattı? Oldukça eğlenceli bir sezonu neden böylesine berbat bir şekilde bitirdiler? Yoksa bu ani dönüş James Gunn'ın fişinin çekildiğini mi gösteriyor? Peacemaker, TheSuicideSquad filmiyle tanıştığım bir karakter oldu. Çizgi romanlarda çok da göz önünde olmayan bu karakter birdenbire popülerlik kazandı. Başrolde John Cena'nın olması da etkili oldu tabi. 2022'deki iyi bir ilk sezon ardından ikinci sezonda sona erdi. DC sinematik evrenini başlatan 2005 yılında vizyona giren Superman filmi ile paralel ilerleyen bir hikayeye sahipti. Son bölüme kadar oldukça eğlenceli bir sezondu. Fakat son bölüm öylesine kötüydü ki şaşkınlıkla izledim. Daha da kötüsü dizinin devamının gelmeyeceği haberi. 3. sezon çekilmeyecekmiş. Ne derece doğru bilmiyorum. Fakat doğruysa sezonun neden bu kadar kötü bittiği anlam kazanabilir. Bildiğiniz üzere James Gunn DC stüdyolarının başında. Patron o. Yeni kurulan DC evrenini bizzat kendisi tasarlıyor. Ama tabii bu buzdağının görünen yüzü. Warner Bros'un "Al James, ne dilersen yap, DC artık senin" dediğini sanmıyorum. Belki de James Gunn'ın sivri dili ve siyasi göndermeleri Warner Bros. Patronlarını kızdırmaya başladı. Bu yüzden de başlangıç olarak Peacemaker'ın fişini çektiler. Sonrasında kim bilir daha neler olur. Bu iş yeni Superman'i yok sayıp Zack ve Henry'yi geri çağırmalarına kadar giderse şaşmam. Warner Bros. En ufak bir gişe düşüklüğüne tahammülü olmayan bir şirket. Marvel'ın aksine geleceğe yatırım yapmayı bilmiyor maalesef. Marvel'ın Endgame'e kadar olan başarısı tutarlılığı ve sabrı sayesinde oldu. Marvel başındaki Kevin Feige filmleri iyi kötü fark etmeksizin büyük hikayenin etrafında şekillendirdi. Bu da büyük bir beklentiye, sadık bir izleyici kitlesi oluşmasına yol açtı. DC ise bugüne kadar bağımsız filmleriyle ön plana çıkan bir marka oldu. Kara Şövalye üçlemesi bunun en iyi örneği. ZackSnyder ile kurulmaya çalışılan evren ise Warner Bros'un açgözlülüğünün kurbanı oldu. Gişe rakamları düşük bulunan filmlere yatırım yapılmadı. Devam filmleri bir türlü gelmedi. Henry Cavill'ın en iyi dönemleri bekleyerek geçti. İkinci bir Superman filmi bile çekmediler. Oysaki Man of Steel gayet iyi gişe yapmıştı ama Warner Bros'a yetmedi tabi. Marvel'ın büyük başarısını kopyala yapıştır yapmak istediler ve sonuç olarak başarısız oldular. Bence başarısız da olmuş sayılmazlardı. Aynı evren aynen devam edebilir, geliştirilip güzelleştirilebilirdi. Ama hadi sil baştan dediler. Biraz fazla cüretkar olabilir bu söyleyeceğim ama bence Batman bile tek başına Marvel'a rakip bir evren yaratabilir. Öylesine derin hikayeleri, yan karakterleri, olağanüstü kötü karakterleri var ki ama Warner Bros. Her filmin Avengers kadar iş yapmasını istiyor. Justice League doğru düzgün bir senaryoya sahip olsaydı zaten gişe hasılatı kırardı da. Ama maalesef vasat bir senaryo ile ortaya çıktı. Bunun iki sorumlusu var. İlki şüphesiz ZackSnyder. Senaryoyu kendi yazdı. Ve ikincisi de senaryoyu kabul eden Warner Bros. Yetkilileri. ZackSnyder harika bir yönetmen ama kötü bir öykü yazarı. Sorun bu kadar basit. Bütçeyi şişirmekle hiçbir yere varamayacaklarını bir türlü anlamadılar.
TheSuicideSquad ile başarı yakalayan James Gunn DC'nin başına getirildi. Hoş geldi. Yeni Superman hiç fena değildi. Peacemaker çok eğlenceli bir diziydi. Öyleyse neden devamı gelmiyor? Oysaki harika bir başlangıç yapmışlardı. Arkana yaslan ve eğlencenin tadını çıkar kafasında bir diziydi bu. Açıkçası Peacemaker'ın nereye bağlanacağı şahsen benim hiç umurumda olmadı. Tutarlı bir hikaye, eğlenceli bir kurgu, bolca gönderme. İlla ki yeni DC evrenine yön vermesi, yeni Superman filmi hakkında bilgiler vermesi falan da gerekmiyordu yani. James Gunn'ın en büyük hatası diziye böyle bir misyon yüklemek oldu. Sezonla ilgili en başında aklıma şu soru gelmişti. Madem ki dizinin en başında eski Justice League üyelerini silip aynı sahnenin yeni versiyonlarını çektiler, o halde neden hikaye paralel evrenlere bağlandı? İlerleyen bölümlerde Peacemaker'ın yani Chris'in kendini kabullenme sürecini izledik. Açıkçası hikaye pek de beklediğim gibi gelişmese de kötü değildi. Eğlenceliydi sonuçta. Bir karakterin kendini bulma hikayesiydi. Çok da iyi espriler vardı. Ayrıca bu sezona oldukça fazla yatırım yapılmıştı. Rick Flag rolüne Frank Grillo'yu getirmeleri bile bunun kanıtı. Flag oğlunun intikamını alacak ve bunun ağır sonuçları olacaktı. Gerçi o işte pek beklediğim gibi gelişti diyemem. Aklıma Peacemaker'ın kendi varyasyonunu öldürdüğü evrendeki Rick Flag Jr.'ı kaçırıp kendi evrenine getireceği fikri gelmişti. Böylece Nazi evreniyle final bölümünde sağlam bir final çatışması yaşanacaktı. Olmadı. Onun yerine herkesin sevgi pıtırcığı olup birbirine sarıldığı anlamsız bir final yaptılar. Çok ilginç. Tüm bunlar boşa çıkacaktıysa neden koskoca bir Nazi evreni yarattılar? Umarım James Gunn'ın kovulması gibi bir durum söz konusu değildir. Umarım Peacemaker'ın da devamı gelir. Ayrıyeten Warner Bros'un satılma haberleri de var. Onlar da iç karışıklığa neden olmuş olabilir. Fakat James Gunn'ı yakın zamanda kovarlarsa bilin ki buna sivri dili sebep olmuştur. İzlediğimiz bu berbat ikinci sezon finalini de adama zorla yazdırmış olabilirler. İşin şakası tabii de bilmiyorum. Belki de gerçekten öyle olmuştur. Ya da daha basit düşünmek lazım. James Gunn berbat bir hikaye yazdı ve güç zehirlenmesi yüzünden eleştirilere aldırış etmedi. Bu da olabilir. Hatta muhtemelen gerçek budur. Benim açımdan Peacemaker sadece bir dizi. Önemli olan ana akım filmler. Bu yüzden her şeyden önce James Gunn'ın Peacemaker'a böylesine ciddi bir misyon yüklemekten vazgeçmesi gerek. Peacemaker hafif matrak bir dizi, işte bu kadar. Abartmamak lazım. Benim açımdan gelecek yaz gösterime girecek olan Supergirl filmi önemli. Burada Lobo'ya hayat verecek Jason Momoa'nın nasıl bir performans sergileyeceği önemli. Superman'in ikinci filmi önemli. Yeni Batman kim olacak? Robin olacak mı? Olacaksa kaç Robin olacak? WonderWoman alakasız bir şekilde Latin Amerikalı biri mi olacak? Yoksa orijinal Wonder Woman'a benzeyen beyaz tenli, mavi gözlü, kaslı bir kadın mı olacak? Ayrıca Flash, Ezra Miller gibi berbat bir kasttan sonra adam gibi bir oyuncu tarafından canlandırılabilecek mi? Barry Allen yine takımın maskotuna mı dönüştürülecek? Yoksa sadece espri anlayışı olan ama Superman'i bile alaşağı edebilecek bir süper kahraman izleyebilecek miyim? Evet, Peacemaker güzel diziydi, eğlendim ama işte bu kadar. Çok da kafaya takmamak lazım. Belki de Warner Bros. Doğru bir kararla bırak şu kas yığını ikinci sınıf vigilanteyi de bize Justice League'i kur demiş olabilir. Umarım demiştir.